Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere bir nokta on yedi sürümü yirmi birinci snapshot'ı olan yirmi bir W on dokuz A'dan bahsedeceğim. Bu snapshot'la birlikte kese, mum ve sculk sensörü hem survival oyunlardan hem de creative moddan çıkartıldı. Bu itemleri sadece give komutuyla elde edebilirsiniz. Give yazıyorsunuz, sonra isminizi yazıyorsunuz. Ardından bu itemleri, itemlerin İngilizcesini yazacağız. Mum, candle yazdığınız zaman ardından miktarını yazabilirsiniz. Enter'ladığınız zaman envanterinize ekleniyor. Bildiğiniz gibi keseyle mumu yapabiliyorduk. Artık yapamayacaksınız çıkartıldığı için. Bu itemleri deneyimlemek için Minecraft geliştiricilerin her hafta yayınladığı veri paketini haritanıza yükleyerek orada oynayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama şimdiki, şimdiki snapshotlarda, e, sadece komutlarla çağırabiliyorsunuz bu itemleri. Çünkü tam olarak istenilen yapılmadığı için, kaliteli olmadığı için henüz bunu eklemeyecekler. Daha sonraki snapshotlarda ekleyecekler. Şimdilik veri paketlerinde duracak. Bir önemli değişiklik ise arkadaşlar, bildiğiniz gibi örsün üzerinde itemlerimize isim verebiliyoruz. Daha önce buradaki itemlere en fazla otuz beş karakter isim verebilirken şimdi elli karaktere kadar isim verebilirsiniz. Buraya elli karakter uzunluğunda herhangi bir isim koyduğunuzda o kılıcınızın üzerinde gözükecektir. elli karakterden daha fazla item isim veremiyorsunuz. Bu snapshot'ta eklenen yeniliklerden bir tanesi. Ee, bunun dışında artık arkadaşlar artık Minecraft geliştiricileri Java, e, Minecraft geliştirmek için Java on altı sürümünü kullanacaklar. Peki Java on altı nedir? Diğer ismiyle Oracle J D K on altı. Uzatılmışı ise Java Development Kit. Java dilinde program geliştirebilmek için gerekli olan kütüphanelerin bulunduğu bir geliştirici paketi. Bildiğiniz gibi Minecraft'ın bilgisayar versiyonu Java diliyle geliştiriliyor. Bu Java on altıda bir geliştirici paketi olduğu için artık yani son sürüm, Java'nın son sürümü bu paketi kullanacaklar. Ee, bu paketi nasıl indirebileceğinizi az sonra göstereceğim. Bunun dışında arkadaşlar, e, item komutunda bir takım değişiklikler olmuş. Bundan bahsedelim. Evet, replace komutunda replace komutunu kullanarak bir itemi başka bir yere kopyalayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben şu an zırh giydim. Hemen göstereyim, bakın. Üzerimde göğüslük var. Bunu sandığa, sandığın içine, içine kopyalamak istiyorum. Buradaki ilk slota kopyalamak istiyorum. Nasıl kopyalayacağım? Item komutunu kullanarak item yazıyorsunuz. Ardından replace diyoruz. Fare, farenize tıklayarak da yazabilirsiniz. Ardından İlk önce nereye kopyalayacağımızı yazıyoruz arkadaşlar. Sandığın içine kopyalayacağız. Sandık bir blok olduğu için bloğu seçiyorum. Sonra sandığın nerede olduğunu şey yapmam lazım. Sandığın bulunduğu konumu yazmam lazım arkadaşlar. Bakın sandık eksi yüz elli dört, yetmiş bir ve yetmiş yedinci bloklarda duruyor. Buradaki blok hangi, e, koordinatta olduğunu gösteriyor. Eksi yüz elli dört, yetmiş bir, yetmiş yedi yazacağız. Eksi yüz elli dört, yetmiş bir, yetmiş yedi. Evet, e, sandığın nerede olduğunu göstermiş oldum. Şimdi arkadaşlar boşluk bırakıyorum. E, sandığın neresine kopyalayacağız? Evet arkadaşlar, sol üst taraftan başlayarak buna sırasıyla sıfır, bir, iki, üç değerleri verilmiş. E, container sıfırı seçeceğiz. Bu sandığın arkadaşlar en üst tarafı. Burası container sıfır, container bir, container iki, container üç diye gidiyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye arkadaşlar soldan sağa doğru artıyor. Ben göğüslüğü sıfırıncı slotta kopyalamak istediğim için sıfır yazdım oraya. Container sıfır yazdım. Sonra arkadaşlar from diyeceğiz. Çünkü benim göğüs, göğüslüğümden iki olduğu için from. Ben bir varlık olduğum için, blok olmadığım için entity'yi seçeceğiz. Entity yazacağız. Boşluk. Evet, kendi ismimi yazıyorum çünkü göğüslük benim üzerimde. Burada da arkadaşlar göğüslüğün nerede olduğunu seçmem lazım. Bakın armor nokta chest. Yani göğüslüğümdeki armor. Bunu seçiyorsunuz. Eğer ayaklarımda olsaydı armor feet, başımda olsaydı armor head, bacaklarımda olsaydı yani pantolon olsaydı üzerinde armor legs'i seçecektik. Biz armor chest'i seçeceğiz çünkü göğüslüğü e, kopyalamak istiyoruz. Sonra enter'lıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yuva elmas göğüslük ile değiştirildi diyor. Açıyorum. Göğüslüğü, üzerindeki göğüslüğü buraya kopyalamış olduk. Ee, peki elimdeki kılıcı nasıl kopyalayacaktım? Şimdi ona bakalım. Kılıcı arkadaşlar e, şuradaki göğüslüğün yanına e, kopyalamak istiyorum. Nasıl yapacağım? Hemen yine komut satırını açıyorum. Bu sefer container bir diyeceğim. Çünkü sıfırda göğüslük var. Hemen onun yanına kopyalamak istediğim için buraya bir yazacağım. Sonra buraya değiştireceğim. Elimdeki kılıcı kopyalayacağım için. Burada arkadaşlar neyi seçeceğiz? Aşağı geliyorsunuz. Ee, Ender Chest değil, at değil. Hotbar arkadaşlar. Buradaki benim kılıcım bulunduğu yere hotbar deniyor. Bu da yine soldan itibaren sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın kılıç yedinci hotbarda. Burada hotbar yediyi seçiyorum. Evet, komutumu yazdım. Sonra enter'lıyorum. Bakın elimdeki kılıç bir yuva ile değiştirildi ve kılıcın aynısı buraya kopyalandı. Gördüğünüz gibi Ee, bu snapshot'ta item komutunun kullanımı bu şekilde olacak. Tabii biz daha önce bu, e, komuttan bahsetmemiştik. Ama bu snapshot'ta değiştiği için bahsetmiş olduk. Evet gençler, yirmi bir W on dokuz A snapshot'ı ile ilgili değişiklikler bu kadar. Tabii az sonra Java on altıyı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Evet gençler, Google'ı açıyoruz. Arama yerine Java on altı yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Bakın burada ikinci sırada Java S E Development Kit on altı yazıyor. Download, buradan indirebilirsiniz. Oracle'ın kendi sitesi. Buraya girdikten sonra hangi işlem, işletim sistemine sahipseniz onu seçiyorsunuz. Benim Windows altmış dört bit Installer. Buradan, e, sıkıştırılmış halde ya da direkt, e, kurulum, e, dosyasını indirebilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra, e, buradaki lisans anlaşmasını okudum ve gözden geçirdim butonuna tıklıyorsunuz ve indir butonuna basıyoruz. Java on altı, e, J D K'sını, e, geliştirici kitini bilgisayarına indiriyorsunuz. Evet, bu J D K kurulumu çok basit. Kurduktan sonra arkadaşlar, e, Minecraft'ı çalıştırmaya yardımcı olan J R E de bu kitin içinde bulunuyor. E, Java Runtime Envir-, Environment, e, neyse nasıl okunuyorsa. Bu şekilde siz de Java on altıyı bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Evet, böylelikle Java on altıyı nereden indireceğinizi de göstermiş olduk. Son olarak gençler, orijinal bir launcher'a sahipseniz Minecraft launcher'ı, bu launcher Java'yı sizin yerinize bilgisayarınıza zaten kuruyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer orijinal launcher olanlar ekstradan bir Java kurmak zorunda değil bilgisayarına. Sadece T-Launcher gibi orijinal olmayan launcher'ları kullanıyorsanız bilgisayarınıza Java'nın son sürümünü kurmanız gerekiyor. Evet, böylelikle yirmi bir W on dokuz A snapshot'ından bahsetmiş olduk. Bu snapshot'ta dünya oluşumu ile ilgili herhangi bir değişiklik olmadı. Anlattığım bilgiler yirmi bir W on dokuz A snapshot için geçerli. Bu bilgiler daha sonra değişebilir ya da bu bilgiler yeni bilgiler eklenebilir. Diğer snapshot videolarını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.